elli yaşında ben her şeyi yapıyorum.
Şeye ne diyorlar? Sen yandaştan suya girerken.
Dağıncak mı?
Dağıncak. Dağıncak.
Reklamlara şey yapacak, yazılmış. Ya gemi de yazdırmadım artık ben oldum ya.
Teşekkür ederim.
Böyle böyle abla çekiyor.
Geleyim de bir dakika.
Hemşehrilerimiz, derneğimizin düzenlemiş olduğu arabaşı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu vatan için, bayrak için kanlarını toprağa dökmüş aziz şehitlerimiz ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun efendim.
Kıymetli ve değerli hemşerilerim, sevgili Konyalılar, arabaşı gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başta Karaman Federasyonu Başkanımız Rafet Aktaş'ın biraz rahatsız olduğundan dolayı bizlerden izin istedi. Kendine Allah'tan şifalıklar diliyoruz. Kıymetli değerli hemşerilerim, köylülerimiz ve kıymetli ve değerli muhtarım ve köylülerimiz, hemşerilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni yönetimimizle ilk arabaşı programımızı gerçekleştirdik. Daha sonra daha nice güzel etkinlikler yapacağımıza imza atacağız inşallah. Siyasi partilerin tek, e, kıymetli başkanları hoş geldiniz, şefalar getirdiniz. Ve bizlere her zamanki maddi manevi desteklerinden esirgemeyen İmdat Başkanımız ve Nevzat Başkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Kıymetli hemşerilerim.
Şimdi köylülerin karşısında konuşmak kolay değil, değil mi?
Evet.
Heyecan var mı?
Biraz.
Vallahi yani bunu hep yapıyorum sahneden bilenler bilir ama burası beton olmasına rağmen sallanıyor heyecandan yani bu kadar. Bir alkış alalım mı başkanımıza ve yönetimine? Başarılar diliyoruz.
Son derece onur ve mutluluk duyuyorum. Her köyün olduğu gibi Kıraman Köyü de bölgemizin güzel köylerinden biridir. Bizleri bir vesileyle ekmek davasına, gelecek davasına gurbete gelmemiz, burada kimimizin Okuyup toplumumuza değerli katkılar bulması, bulması, kimimizin çok değerli iş insanları olması, her şeyden önce yetişmiş olduğumuz o güzel toprakların, o güzel suların ve en önemlisi Anadolu insanının kültüründen kaynaklanan bir olaydır. Bize ailelerimiz dürüstlüğü, hak yememezliği, insanlığı, yardımseverliği bunları öğrettiği için şu anda bütün hemşehrilerimiz illaki bunu bir rakamsal anlamda eşleşmemek gerekir. Başarılı, devletine ihanet etmeyen, bayrağına, ezanına, toprağına saygı duyan birer ferttir. Ve bunun en büyük etkeni de o topraktaki yaşayan kültür ve özveridir. Bundan dolayı her Anadolu insanı gibi Konya'nın, Karaman'ın da herkes gurur duymalıdır. Bundan dolayı gurur duyuyoruz. Şu anki başkanımız sekizinci başkan. Ben ilk başkandım. Bu dernek tabii ki bir masa etrafında oturup kurulmadı. Her şeyden önce bir birikimin sonucu kuruldu. Eskiden sizler de hatırlarsınız, böyle güzel bir gece yapmak için bazı arkadaşlarımızı, bazı hemşehrilerimizi zorlardık. Hatta işte buna biz arabaşı ağası falan derdik. Bu söze de ilk karşı çıkanlardan biri de bendim. Bizde ağalık geleneği yoktur, bizde beylik geleneği vardır. Ağalık bir şekilde baskıdır ama beylik sevecendir, yardım etmektir diye sağ olsun bu önerimize, diğer hemşehrilerimize kabul ettiler. Artık biz de arabaşı ağası gibi kavramı ortadan kaldırmadığımız gibi şu yapsın, bu yapsın anlamda değil, her yıl bir hemşerimiz önümüzdeki yıl yapılacak olan etkinliğe canı gönülden katkıda bulunuyor. Bu da onların kendilerinin bu noktaya gelmesinde bu toprakların vermiş olduğu katkıya karşı bir sevgi, bir özveridir. Bundan dolayı da gönülden Salt Kıraman Köyü değil, o yöremizdeki bütün insanların canı gönülden bizlerin bir araya gelmesi için, böyle bir etkinliğe katkılar için kendilerine ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Başkanımız, Konyalı hemşerimiz, ee, geçen gün şampiyon yaptılar takım. Kadir Muhtarım neredesin? Ee, Self Spor Kulüp Başkanımız aynı zamanda Kadir Ünver, Ünver Başkanım da maçtan buraya gelmiş yönetimle birlikte. Maşallah sağ olsunlar. Ve e, Hüdaver, e, Hüdaver e, Doğan abim aramızda. E, sevgili abicim hoş geldin. E, aramızdalar sağ olsunlar, var olsunlar. Buyur başkanım.
Esenyurt Gelecek Partisi e, İlçe Başkanımız Fatih Kandemir ve yönetimi aramızdaymış. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Büyüklerimiz çok güzel açıklamalar yaptı. Özellikle Kamil Zenginli abim. Benim aslında çok konuşmamam lazım şiir konusu. Ben susayım, şiir konusunu siz de dinleyin efendim. Tam iki yüz seksen dokuz hane var Karaman Ayrancı Kıraman köyde. Dünyada yaşayan dört bin canı var Karaman Ayrancı Kıraman köyde. Doğusu Berendi, Divle batısı, kuzey Ağızboğaz dağın ötesi, kerpiçten evleri tuğla yapısı, Kıraman Ayrancı, Karaman Ayrancı, Kıraman köyde. Akpınar Çatköy'ü güneyden bakar, keleş keleş kızlar çok yürek yakar, Tüm Söğüt Kolpınar durmadan akar, Karaman Ayrancı Kıraman köyde. Çukur deşti ovacığı ekilir, Arpalı'dan mahsulleri çekilir, Toroslardan simasına bakılır, Karaman Ayrancı Kıraman köyde. Gölbaşı Karayır çukura hoştur, Dağınca var da gönlünü coştur, Can Kıramanoğlu mahalle baştır, Karaman Ayrancı Kıraman köyde.
Kimi susmuş, kimi geçmiş, biz aşk içinde kalmışız. O emekle hiçbir reis, adam olmak suçlu reis. Bilmesinler Allah bilir, bu da geçer ey koca reis. Şerifleri düşün reis, eğilmesin başın reis. Neler geldi neler geçti, bu da geçer ey koca reis. Evet sevgili Konya Karaman ili Ayrancı ilçesi Kıraman Köyü Derneğimiz, sevgili hemşehrilerim, bu sizinle buluşmamız ikinci bir gecedir. Sevgili Aslan Mustafa abimin e, vesilesiyle sizlerle buluştuk ama ben afiyet olsun, hemen şimdi çorbaya daldı herkes. Mustafa abi sen de hemen çorbaya daldın değil mi? İyi olsun, afiyet olsun. Çorbanızı için, ondan sonra eğleneceğiz. Hep türküyle olmuyor değil mi abi? Afiyet olsun.
Anlamadım ki kimler için yüreğimi dağlamadım ki. Hepsi boşmuş, hepsi yalan, anlamadım. Bazı yaralar dokundukça kanıyor. Demedin insan içten içe yanıyor. Hep susuyor deli gönül, hem anlamıyor. Kimse aldanmadı, kim orası? Hep seviyor deli gönül, hem aldanıyor. Kimse aldanmadı, kim orası? Bu hayatımı kimler için anlamadım ki. Kimler için yüreğimi dağlamadım ki. Hepsi boşmuş, hepsi yalan, anlamadım. Bu hayatımı kimler için anlamadım ki. Kimler için yüreğimi dağlamadım ki. Hepsi boşmuş, hepsi yalan. Gel bana, kara gözlerim, gel bana sana bir tane gel gel. Aldım haber yine karşı sabahla aslanım bir tanem, sen bir güzelim bir tanem, gel gel. Olsa görüyorum ama ama tek tek görüyorum ama geriye. Hadi Konya, eller gelsin eller. Haydi böyle gitsin, sen böyle doldur, fincanları, Lütfen hep beraber sahneye lütfen. Alkışlar gelsin, biraz ışınlanıyoruz. Tempoyu görelim. Yeni adım kanalı gözüm yalandan aslanım bir gel gel gel. Aldım haberi de var çobandan aslanım bir tanem gel gel. Aslan gel gel. Tek tek yürüyor aman beni benim koçum yürü. Benim hacım elimde sorayım sorayım aslanım güzelim sevdiğim bir tanem gel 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 gel. Yaşımda küçük nasıl nasıl sorayım aslanım güzelim bir tanem gel gel. Dostlar yürü aman beni beni hele yürü yürü tek yürü yürü. Yeter eyleme bana, yeter eyleme bana.
Gel göreyim kara kara, gel göreyim kara kara. Aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana, yanıyorum yanıyorum, yanıyorum ben. Hayır oldum gonca gülüm, Cem şalı yüzüne. Hayır oldum gonca gülüm, Cem şalı ince gülüm. Karamanın boyunu sola çıkar oyunu, Karamanın boyunu sola çıkar oyunu. Şimdi eller gelsin. Ben artık seyrederim var, Ververesin boyun, ververesin boyun. Ben artık seyrederim var, ververesin boyun, ververesin boyun. Zulmü varsa mazlum Allah'ı var, Nalinin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Ben de gönül gibi vicdan etme seni de gönül gibi. Limon çiçeği, oldu çiçeği, söylesene sen de nasıl geçeği. Olanlar oldu, delikler doldu, taşları çıkmayan bana alev. Senin aşkın kalbimde çıkmaz sokaklar gibi, senin aşkın kalbimde çıkmaz sokaklar gibi.
Söyle seni sanki bana boyu, senle benim sonra sanki bana boyu. Eller limon çiçeği, limon çiçeği, söylesene sen de seni olanlar oldu, kaderimde doldu. Tavsiyeleri çıkmaya da kaderim oldu. Haydi bakalım. Vallahi bu sahnemiz boş geçiyor. Bak başı çaresi, bak başı çaresi, bak başı. Hadi eller gelsin, hadi bakalım Konya. Geçmişi başımda durmuş, kalmamış sende bulmuş. Adamdan utanma olur. Bak başın çaresi, bak başın çaresi, bak başın çaresi, bak başın çaresi. Hadi eller. Senin seni gidişine, acımadı gözyaşıma, özür dileme boşuna. Bak başın çaresine, bak başın. Hadi biraz daha hızlanın, hadi bakalım. Seni biraz seninle işim bitti, biraz sen sen. Uyum suyum dursun, diye. Hadi eller gelsin. İçindeki gece, hanım eder. İçindeki gece, hanım eder. Böyle hoca tüter, hanım eder. Böyle hoca tüter, hanım eder. Çoluk çocuk uyumaz, hanım eder. Çoluk çocuk uyumaz, hanım eder. Acı sana yazar mı, hanım eder. Sana yazar, hanım eder. Hadi bakalım eller. Şimdi.
Onun için bizim oranın çok sevilen, aslında bizim olmayan, Kayseri yöresine ait olan bir bozlak havasını Agen'le söyleyelim.
Yayladan, yayladan Ağaçın dilde gözün beni ağlardan. Ay gelin sürmelim. Kaşın dilde gözün beni ağlardan. Ay gelin sürmelim. Ay gelin oturmuş taşın başına, başına.
Seher yeli bizim eve varırsan, nazlı yâre küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallere düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, nazlı yar beni sorarsa. Bağrıma taş bastığımı da yâre söyleme, ona söyleme, yâre söyleme.
Alkış gelsin, alkış, alkış.
Bağrıma taş bastığımı da yâre söyleme, ona söyleme.
Ağır ağır başımı zardayım, bülbül gibi dolaşırım dardayım. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Deli deli estiğimi de yâre söyleme, ona söyleme, yâre söyleme. Deli deli estiğimi de yâre söyleme, ona söyleme. Teşekkür ediyorum.
Abim benim çok teşekkürler. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olasın abim benim. Sağ olasın.
Evet Emre abi biraz geç oldu ama sana teşekkür ederiz.
Sağ ol ablam benim. Allah razı olsun ablacığım.
Üstad sizlere de teşekkür ederiz. Kamil abi, Nebe ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Ki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar. Muhtarım, o benimle ilgili değil mi ya bizim?